Asr-ı Şerif'inde okuyorsam Efendimiz Kur'an-ı Kerim'in beşinci ayette okuyordu. Cenab-ı Efendimiz Kur'an-ı Kerim'in beşinci ayetinde yine beş ayet vardı. Euzubillahimineşşeytanirracim. Hocamın emeği, Serçe hocamın, Serçe hocamın bütün emeklerinin ruhuna Ya Rabbim. Ki elimizi, duamızı Kur'an'da esirme Ya Rabbim. Emek geçenlerimizin ruhuna, ölenlerin ruhuna şöyle kısa bir dua yapalım.
Evet.
Şöyle kısa bir dua yapalım. Hocam müsaade ederse.
Tabii buyur, buyur.
Amin.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi Muhammed. Ya Rabbim bu da efendim, efendim emek geçenlerimizi ruhuna Ya Rabbim.
Amin.
Ya Rabbim emek geçenlerimizin ruhuna Ya Rabbim.
Amin.
Ya Rabbim çok Rabbim bu da Kur'an ayetinden efendim Muhammed Mustafa.
Amin.
Amin.
Bu kelime şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
Eşhedü enne Muhammeden abduhu. Subhane Rabbi adeti amma Yusuf'um eselem efendisi. Allah korusun bütün geçmişim, ölenlerin hemen geçenlerim. Allah korusun. El Fatiha.
Allah Allah.
Ağzına sağlık hocam.
Allah. Adım İsmail Gökçen'den sakın. Hanım iyi çocuk diyorlar.
Sesi kapanıyor.
Ha, şey şey bak. İyi.
İyi çıkmış.
Duvar çıkmış. İçeride.
İyi çıkmış.
İyi çekmişler.
Sıkar oraya geçip de bu konuşma bu. Gördün mü? Adam bilgisi olmasa konuşabiliyor mu?
Evet.
Öyle. Önüne rahleyi de çekmiş bak. Ne güzel.
Maşallahı var ya.
Maşallah var, maşallah var.
İyi çekmişim değil mi?
İyi çıkmış, iyi çıkmış.
Çok iyi olmuş hadi.
Sıkar oraya eğer bilgisi olmasa.